Pijamaskeliler gelmiş.
Pijamaskeliler.
<laughs> Hep istiyordum. Gece ninjası, Romeo'nun aleti, sonra gece ninjasının yapışkanı, ay kızının şeyi.
Hepsi var. <laughs>
Bak, hemen açalım, açalım, açalım.
Utku, sevindin mi?
Hadi, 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 hadi.
Utku, bu senin hediyen.
Benim mi hediye?
Evet.
Evet.
Kedi çocuk.
Oo. Çok güzeller.
Romeo.
Aa bak kuyruğu da var.
Vay.
Baykuş kız.
Bu da Romeo.
Pelerini de var.
Hepsi var.
Bunun da kuyruğu.
İyi günlerde kullan Utkucuğum.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte pijamaskeliler açacağız.
Evet. Bu baykuş kız uçabiliyor.
Bu kertenkele.
Şöyle göster. Bu kertenkele.
Bu da kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Bu da gece dışında yapışkanı.
Evet. Bu gece ninjası kötü.
Bu da top.
Top. O da sahnemizde gerçekleşecek. Bu ay kızı. Bu da kötülerden ama bazen iyi olabiliyor. Bu Romeo. Bu kesinlikle kötü. Hadi bakalım. Şimdi hazır mısın? Size bir tane çizgi film yapacağız şimdi. Hiç konuşmadan izleyeceksiniz. Hadi çocuklar top oynayalım. Topumuz nerede? Topumuz burada. Hadi oynayalım kertenkele hadi.
Ay kafam karıştı. Ya.
Ay Gekko demeliydim. <laughs> Gekko at. Aman ya bana. Tamam Kanır. Ay çocuklar ben çok yoruldum.
Ben de.
Hadi gelin biraz uyuyalım.
Ben buraya.
Ben de burayı. <laughs> Uyudular. Hadi şimdi planımızı gerçekleştirelim.
Aa! O geliyor.
Hadi bakalım. Gece ninjası sen de gelsene buraya.
Geleceğim.
Hadi onları buraya sıkıştıralım. <laughs>
Hmm.
Hadi.
Ay.
<laughs> Hadi bakalım. Ben gizli ben bu elektrikli silahımla kedi çocuğu buraya hapsedeceğim. Sen ne yapacaksın gece ninjası?
Ben de yapıştıracağım gerçekten.
Evet, yapışkan yıldızla. Ben de e, ay mıknatısımla baykuş kızı yakalayacağım. Hadi o zaman. Herkes işini bitirdikten sonra saklansın. Hadi. Kedi çocuğu yapıyorum. Baykuş kızı yapıyorum.
Ben de
Tamam, işimiz bitti. Saklanalım. Saklanın. Ben şuraya saklanacağım.
Sen de buraya gel. Oh, çocuklar kalkamıyorum.
Ben de ben de yap- yapıştım.
Kertenkele. Sen de e, süper gücünü kutla, süper gücünü kullanarak yapışkandan kurtulabilirsin.
Süper süper yapışkan kertenkele. Ah.
Süper güçlü kertenkele diyecektin ama neyse. Ee, hadi bizi de kurtar.
Süper güçlü kertenkele. Ah. Süper güçlü kertenkele.
Teşekkürler. Teşekkürler Greg. Hadi bunu bize kimin yaptığını bulalım. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceyi karışıp
Kahraman olmaya. Şehre gece çöktü. Ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup günümüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Hadi gel. Amaya aslında
Baykuş kız.
Baykuş Kız. Greg aslında
Kertenkele.
Kedi ay <laughs> Kanır aslında
Kedi çocuk.
Kedi çocuğu. Pijamaskeliler. Hadi ben havalanıp e, kim, e, onları bulacağım. Kedi çocuk sen de e, yapışkanı bul, onları yapıştırırız. Tamam, süper kedi hızı. Buldum. Tamam. Baykuş kanadı. Baykuş gözler. Siz görüyor musunuz onları? Aha buldum. Gelin bakalım. Üçünü birden. Bir taşla üç kuş.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Buraya yapıştırmayacaktık ama. Onları bizim gibi onlar da yapışacak yataklarına. Hayır yapmayın. Hadi yapıştır. Kertenkele çocuk hadi yapıştır onları.
Yapıştır, yapıştır. Yapıştır.
Heh. Şimdi sizi kendi oyunumuzda yendik. <laughs> Ama çocuklar biz kahramanız. Onları da kurtarmalıyız. Tamam, birazcık cezalarını görsünler sonra çıkarırız zaten. <laughs> Hadi biz top oynamaya devam edelim. Hop. Hop hop. Hadi çıkaralım artık.
Topumuz gitti.
Bir şey olmaz. Kedi çocuk getirir onları. Hadi bakalım sizi kurtaralım. Sen süper gücünle kaldır onu.
Süper güçlü kertenkele. Uy.
Kalk bakalım. Sen de kalk. Sen de kalk. Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Herkese çünkü
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
kanaman olur.
Of, pijamaskeliler her şeyi mahvediyorsunuz.
Top, top, top gitti.
Hadi gidelim buradan. Gece ninjası sen de gel.
Top gitti.
Evet, yine biz kazandık.
Top gitti.
Topumuz gitti. Kedi çocuk git getir. Süper kedi hızı.
Nereye gitti ki?
Oraya gitti, orada kaldı.
Süper kedi hızı.
Burada. Ben yakaladım.
Aha, yakaladım. Hah. Tamam.
Gel buraya.
Hadi. Tamamdır. İş bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.